Kaç zamandır yaralıyım, seni çizer sana yazarım. Gözün aydın ZararDayım, istemem git kararlıyım. Kaç zamandır yaralıyım, seni çizer sana yazarım. Gözün aydın ZararDayım, istemem git kararlıyım.
Sensizlik başa bela, bunu konuşmak ne fayda? Çekilmez inan bu sevda, İçini yaksın bu parça. Mutlu ve huzurlusun sen orada, İnan Burak da bunun farkında. Gecelerime gömülü kalan gözlerin uzaklaşır bana söken şafakla. Hatırla umuduma umut katardın, şimdiki burayı kimse bilmemeli. Yokluğuna mezar olan bu şehrin, boşluğuna inat sanki tripli. Kaderimle yüz göz oldum aslında, başka bir seçenek kalmamış gibi. Geceler durgun, cümleler eksik, neyse ne unuttun sen beni. Seni sana yazıyorum, seni anlatıyorum, anlamamazlıktan geliyorsun. Haksız bulma bu satırlar haklı, haksız yere beni yok sayıyorsun. Dahası da var, gözlerini unutmadım,
Az çok bunları sen biliyorsun.
Beni bırakıp giden de sensin yar, beni neye dayanarak yargılıyorsun?
Beni neye dayanarak yargılıyorsun?
Ara sıra dalıp gidiyorum öylece, belki gelir diye umutlanırken. Bir başkasında bulmuş ona gerekeni, o benim onu beklediğimi bilirken. Uzar gider sensiz olan gecelerim, ben her seferde sabır çekerken. Çeker giderim ansızın bu kentten, sen ise bunlardan habersizken. Seni senden almak haddim değil ama seni başkasına da bırakmak olmaz. Söz olur ağızda konuşurum erdem, dert olur hasretin yüreğime sığmaz. Alınır durur yokluğuna kalemim, kızar durursun yine seni yazmaz. Anlatırım anlamıyor ki, bir şehir değil bin şehir bir sen olmaz. Yanı başında kör kurşuna geldim, derde derman olmaya niyetin yok. Umursamaz birine dert yanarken, yazıp çizmenin de bir faydası yok. Beni hiçe sayıp ellere yar derken, mutluluk diliyorsun ya bana sen. Zor geliyor, zor geliyor yar, aynı şehirde başkasını sevmen.
Kaç zamandır yaralıyım, seni çizer sana yazarım. Gözün aydın ZararDayım, istemem git kararlıyım. Kaç zamandır yaralıyım, seni çizer sana Yazarım. Gözün aydın zarardayım, İstemem git kararlıyım.